Ya abi hayda başlar başlamaz da öldürmezsiniz ama ya. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Lifting Simulator'e ufak bir başlangıç yapacağız. Yani aslında pek de ufak değil. Hatta neredeyse hiç ufak değil. Şöyle bir hayalet yapayım. Bakın hayalet yapacağım. Uf, çok güzel hayalet oldu be. Sen yumrukla ölmezsin, seni ayakla gebert. Ölsene. Ha, ölümsüzlük bu bağ oldu. Evet arkadaşlar, bugün Lifting Simulator'e minik bir başlangıç yapacağız. Niye minik dediğimi bilmiyorum. Böyle bir şeytan olalım. Arkadaşlar ben oyunda biraz geniştim. Şöyle size oyunun mantığını az çok öğreteyim. Oyuna ilk başladığımızda gücümüz sıfır oluyor. Ben şöyle göstereyim. Ben Stage 5. Stage 6'ya kasıyorum şu an. Şöyle oyunda bosslar var arkadaşlar. Şimdi size bossları göstereceğim. Bir yandan da evimizi kaldıralım. Tatlış tatlış. Bu birinci boss. Birinci boss'un şeytanı bu arkadaşlar. Arkadaşlar birinci boss'ta Bloodline rankı atladığınız zaman karşınıza bir seçenek geliyor. Şeytan mı olacaksınız, melek mi? Ben şeytanı seçtim. Daha sonra buradan bu görmüş olduğunuz şeytan olacaksınız. Daha sonra boss'u kesmeye çalışıp boss'un özelliğini çıkarmak düşüyor size. Boss'un özelliğini de ben size şöyle bir göstereyim, söyleyemedim. Şöyle bir tane aslan ağzı atıyor adamları. Bunun adamları öldürebilirsiniz. Mesela kimi öldüreyim? Ha, şurada biri var. Bakın öldürdüm. Hayalet yaptım. Görüyorsun. Bu arada hayaleti siz yapamazsınız. Benim Stage 5'in öldürme efekti o. Şimdi diyeceksiniz ki sen niye böyle bu şeytandasın? Madem şeytanın tipi bu, sen nasıl böyle oldun? Hemen göstereyim. Oyunda ikinci, üçüncü bosslar filan da var. Benim şeytanım üçüncü boss'un şeytanı. Şöyle şurada bir katliam yapalım. Şöyle ikinci boss'un şeytanını göstereyim size. Böyle aşağıda. Bu da ikinci boss. İkinci boss'un özelliğini şöyle göstereyim. Bu arada bu da ikinci boss'un meleği. Meleğini de göstereyim size şöyle. Bu da meleği. Ben üçüncü boss'un şeytanı oldum. Ama üçüncü boss'un özelliğini çıkaramadım. Neredeyse çıkarmak imkansız. Bu görmüş olduğunuz arkadaş ölmüyor. Bu ölümsüzlük bu bulmuş. Arkadaşlar bu arada benim şeytanım bu. Göstereyim. Bu da melek. Buranın meleği biraz tipsiz. Şöyle göstereyim. Tipsiz yani. Ama arkadaşlar bu kankimiz ölmüyor. Bu ölümsüzlük boku bulmuş. Hack lan bu. Bu hack ölmüyor.
Arkadaşlar bu ölümsüz. Ölmüyor. Ölümsüz. Bu kopmuş bir hack. Ya bak Bully olmuş ya. Öldüremem ki Bully'ken. Aa, arkadaki diyecek onu öldür. Bunu iyi. Ama ben takım olmam. Seni sırf Bully'sin diye öldürmüyorum. Ben takım olmam ki. Sen benim takım olacağım falan mı sanıyorsun? Ben takım olmam. Bully'sin diye doğramıyor. Arkadaşlar ben bir 5-6 gün kasılacağım. 160 trilyon yapabilmek için. Çünkü stage 6 160 trilyon istiyor. Hey maşallah. Şurada bir üçlü katliam yaratayım.
Ha, o belirsiz.
Ya push benim kilimi çaldın lan sen. Geber. Kilimi çalamazsın. Kimse kilimi çalamaz.
Ama pazar şey değil ki.
Ya aman.
Yapıp da yapabilir.
Hah böyle ölürsün işte. Şunu da aslan ağzıyla öldürelim. Ya kalkanı vardı. %100 kalkanı vardı. Ölürdü yoksa ya. Hop hayalet. Niber. Bir bakalım. Lan. Uf çok güzel hayalet oluyor bu ya. Böyle parıl parıl.
Bak ben biliyorum. Konuşur konuşur ondan sonra bana sarar. Söyledim ya yarın gidecek diye. Ne yazmışım ben?
Sindül. Natural. İyi olmayın lan. İyileri öldürürüm ben. Nijerk. Adam olun ogli. Hop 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 hop. Nice koy nice koy nice koy. Sen bana mı vurmaya çalışıyorsun ya? Sen bir adam olsana. Oğlum siz kimsiniz ya? Siz kimsiniz? Kimsiniz oğlum siz? Ha kim yani? Siz kimsiniz oğlum? Oğlum bak adam ol adam adam. Adam ol ya. Uf bu çok güzel alet oldu ha. Bu bir de büyükmüş ya. Bu çok güzel oldu. Çok cool, cool mu olurdu la? Hoşuma gitti bu. Bak seni sevdim lan. Seni bir daha öldüreceğim. Sevdim çünkü sen çok cool ölüyor. Uf baksana be. Çok güzel ölüyor bu arkadaş. Arkadaşlar görüyorsunuz bu çok havalı ölüyor. Oyundan çıktı. Hayır sele geçmiş ya. Selde kasıyor.
Geber. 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 Bunu da hayalet yaptık. Dur bir dakika. Arkadaşlar, siz oyuna ilk başladığınızda size kalem gelecek. Size bir bir verir kalem. Ben şu an şöyle göstereyim. Evdeyim. Old house, eski ev. Ben evdeyim şu an. Bundan sonra bina var, yani apartman. Ben ama apartman almak yerine stage 6 olacağım. Stage 6 olana kadar para kasacağım ben, böyle bayağı deliler gibi para kasacağım. Stage 6 olunca da ben kaydı tekrardan başlatacağım. Muhtemelen birkaç gün böyle AFK kasarım. Oğlum sen bana mı vuruyorsun? Sen bana mı vuruyorsun ya? Sen hayırdır? Hayırdır sen ya? Sen bana mı vuruyorsun? Bunu da oyunda çıkarttım. Önüme geleni oyunda çıkarttırıyor. Öldüre öldüre sinir edip oyundan çıkarttırıyor. Neyse arkadaşlar, ben kaydı donduruyorum burada. Yani 160 T para yapınca görüşmek üzere. Şimdi 40 yıl kasacağım ya. Evet. Deliler gibi çalıştık. Uzun uzun süre AFK kastık. Ama nihayet Stage 6'ya geçmeye hazırız. Evet arkadaşlar. Tamı tamına 65 trilyon kas yaptım. Param yaklaşık 90 trilyon. Satalım. İnşallah 160 T olur da bana daha kastırtmaz. 154'te kaldı. Hayır. 154'te kalamazsın ama. Arkadaşlar 154 trilyonuna kaldı. 1000 son 6 trilyon daha kasıp geliyorum yani bebe. Evet arkadaşlar, stage 6 oldum. Yani pek bir anlamı yok aslında. Normal, sıradan. Stage 6 olduğumda ben kaydı başlatmayı unuttum arkadaşlar. Şu an biraz geliştim stage 6 iken. Kaydı başlatmayı unutmuşum. Farkında bile değilim kaydı başlatmayı unuttuğumu. Şimdi başlattım o yüzden. Şöyle yani bayağı bir hızlandım bu arada. Şöyle göstereyim. Ve arkadaşlar daha önceden elimde ne vardı ya? Ne vardı? Ne vardı la? He, eski ev vardı. Eski ev bana 3B veriyordu. Ve şu an elimdeki rüzgar gülü 2.7B veriyor. Yani neredeyse onunla eşit veriyor. Çok yüksek bir rakam bu. Neredeyse onunla eşit. Ama dediğim gibi yani pek bir anlamı yok.
Yani o kadar büyük bir özelliği yok. Sadece Stage 6. Tıpkı diğer stage'ler gibi. Stage 7 5.4 QA istiyor. Ey maşallah. 5.4 QA bayağı zor olacak. Stage 7 olmaya yakın ben tekrar bir video çekerim lifting ile alakalı. Neyse. Bye bye. Dur. Lan! Heh. Şöyle şeytanken bitireyim. Dur şöyle büyük bir şeytanken bitireyim. Bye bye.